Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda size A-Spor'u internet üzerinden canlı olarak nasıl izleyebilirsiniz onu anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar, bunun için yapmanız gereken oldukça basit. Size internette yormamak için hem açıklamalar bölümüne hem de yorumlar bölümüne A-Spor'u canlı olarak izleyebileceğiniz linki bırakıyorum. O linke tıkladığınız zaman A-Spor'u canlı olarak izleyebileceksiniz. Bu link A-Spor'un kendi orijinal sayfası. Bilginiz olsun. Bu linke tıkladığınız zaman size direkt A-Spor'un kendi canlı yayınını aktarıyor. Ayrıca bu A-Spor'un kendi sayfası olduğu için A-Spor'la ilgili eski programlara, A-Spor'un yayın akışına bu kanal üzerinden, bu link üzerinden ulaşabilirsiniz. Ayrıca A-Spor'un sayfasında futbolla ilgili bilgiler, maç özetleri, ayrıca takımlarla ilgili haberler de bulunmakta. Yani kendinize özel takımların haberlerine, Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın, sadece bu takımların haberlerine de bakabiliyorsunuz. Öyle de güzel bir yönü var A-Spor'un, bilginiz olsun. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.